İdeolojik düşünebilir miyiz? Mukabeleyi bilmisil yapabilir miyiz dediniz. Aslında belki buradan efendim tekebbüre karşı kibir sadakadır gibi bir e, efendim şeyden hareket edilebilir ama hayır, biz Müslümanız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim tavrımız imanımızdan kaynaklanır. İdeoloji seküler bir şeydir. Adı üstünde idea efendim kişisel yani düşünceye dayanır. Efendim düşüncelerse insan sayısıncadır. Onun için de ideolojinin hakikatte, hakikat miyarına kendisini vurmak gibi bir zorunluluğu yoktur. Dolayısıyla ama biz öyle değiliz. Yani ideolojiyi sınırlayan bir şey yoktur ama Müslümanı sınırlayan imanı vardır. Dolayısıyla imanımızın sınırlarını taşacak hiçbir şey yapamayız. Ama imanımızın sınırlarını taşmadan bir şey yapabilir miyiz derseniz yapabiliriz. Biz ideolojik düşünmeyiz. Fakat biz ideolojisiz değiliz. İslam ideoloji değildir fakat İslam'ın ideolojisi vardır.
Bir fikriyatı, değil mi?
Bilmem anlatabildim mi? Tabii.
Tefekkür manzumesi,
Yani hayır, sadece o değil, bir efendim devlete dair, yönetmeye dair bir tasavvuru, bir arzusu, bir çerçevesi, bir zemini, ilkeler bütünü vardır.
alem tasavvuru,
Bir üslubu, bir usulü. Yani o zaman efendim İslam'ın sekülerizmden ne farkı kalır ki? Eğer dünyaya efendim siyasete bulaşmayacaksa, karışmayacaksa, Allahsız bir alan olarak haşa olur mu? Bu din, bu din ibadeti siyaset, siyaseti ibadet olan bir dindir.
sosyal alanı kurgulayacaksa.
Dolayısıyla bunu tekrar ediyorum. İslam ideoloji değildir ama İslam'ın yani Müslümanın bir ideolojisi vardır. Onun ideolojisinde imanı belirler. Bu bir. İkincisi Tarık Ramazan'ın sözü.